Çocuklar ne yapıyorsunuz burada? Ne oldu çocuklar, ne oldu?
Huggy var orada yenge.
Ay gerçekten mi? Çocuklar parkta onun ne işi var? Bizi mi takip etmiş gene yoksa? Eymen gördüm, Eymen gel Nehir. Çocuklar gerçekten mi? Aa, buraya mı gelmiş bu sefer de? Hani bakayım, göremiyorum ben, nerede?
Çık İrem.
Çocuklar bu heykel gerçek değil ki ama hareket etmiyor, bakın olduğu gibi duruyor yerinde. Emin misiniz siz bunun gerçek olduğunu?
Basayım mı?
Talha bu gerçek mi acaba? Gerçek değil bence bu Talha. Çocuklar bence bu heykel gerçek değil. Baksana gerçek olsa hareket eder, sizi kovalar. Ay ben korkmaya başladım çocuklar, çok kötü bakıyor bu. Hadi gelin kaçalım bence. Gelin çocuklar bir saklanalım bakalım, bir yere hareket edecek mi? Gelin yanıma. Çocuklar bir yere saklanıp bekleyelim, hareket edecek mi etmeyecek mi? Hadi gelin. Çocuklar gelin bir saklanalım bakalım, gerçekten hareket edecek mi? Gelin saklanın. Geç Nehir Sare, bir saklanıp bekleyelim. Çocuklar şimdi Huggy Wuggy'ye bakacağız. Ne oldu çocuklar?
Huggy balığı yemiş Huggy Wuggy.
Aa, buraya mı atmış kafasında? Ay çok iğrenç.
Huggy Wuggy balığı yemiş.
Hey, çocuklar bakın şimdi biz bakalım, tamam mı? Bir yere saklanalım, hareket edecek mi orada o? Tamam mı? Gelin şu yukarıya saklanalım, onu izleyelim oradan. Gelin çocuklar bizi görmesin ama. Gel Hira. Damla gelin buraya. Gel Nehir gel kaç. Bakın şimdi biz buraya saklanacağız. Bakalım gerçekten de hareket edecek mi orada? Bekleyin çocuklar, gizlenin şuraya, görmesin bizi. Gel Damla yanıma gel. Hadi herkes saklansın bu ağacın arkasına. Çabuk. Geç Damla, sen de geç ağacın arkasına. Şimdi ben ona gidip bakacağım, tamam mı? Sizi görmesin ama görürse hareket etmez.
Hareket etti.
Bence o tuzak kuruyor yine çocuklar bize. Şu an o heykel numarası yaptı.
Hareket etti.
Dur anneciğim ben bakacağım şimdi gidip. Çocuklar bu hala hareket etmiyor. Aa çocuklar hareket etmeye başladı bu. Gerçektenmiş. Kaçın çocuklar, kaçın. Çocuklar kaçın, çocuklar kaçın, geliyor. Kaç kaç kaç. Kaçın çocuklar. <laughs>
Yakaladık onu.
Aa yakaladınız mı çocuklar Huggy Wuggy'yi? Çocuklar yine de fazla yaklaşmayın. Belli olmaz ne yapacağı bunun. Ne yapalım, ona bir ceza verelim mi? Bizi takip ettiği için. Hayır hayır, ellerini sakın açma anneciğim. Açarsan belki bize bir şey yapar. Gel Yiğit, fazla yaklaşmayın yanına çocuklar. Şunun dişlerine bakın, çok korkunç. Yiğit, Eymen bana bakın. Nehir, Nehir. Hiranur. Nehir gel anneciğim. Buna bizim bir ceza vermemiz lazım çocuklar. Ne ceza verelim sizce?
İğne batırak.
Çocuklar buna öyle bir ceza verelim ki bir daha bizi takip edemesin, tamam mı? Bence ne yapalım, ben buldum çocuklar ne yapacağımızı. Bunu biz bu gece bu ağaca bağlayalım, burada kalsın bu gece boyunca. Nasılsa bu ormanda kurtlar falan da var. Gelir bunu yer, biz de kurtuluruz.
Hayır.
Bırakalım değil mi bunu çocuklar burada?
Evet.
Ama
Kurtlar yiyecek.
Evet.
Ama sen bizi takip ediyorsun.
Evet. Benim oynayacak kimsem yok. Sizi korkutmak istiyorum ben de.
Hii, çocuklar duydunuz mu? Bizi korkutmak için yapıyormuş.
Parkta oynayalım.
Ne yapalım çocuklar?
Hayır hayır. Huggy Wuggy beni kendi kafasına bana taktı. Sizi korkutmamı sandı. Korkutmazsam beni öldürecekmiş. Aslında benim adım Şura.
Hii, çocuklar aslında bu sizin gibi bir çocukmuş. Huggy Wuggy falan değilmiş. Huggy Wuggy buna kafasını takıp kaçmış. Buna böyle yapmış. Kurtaralım mı biz bunu?
Çözdük.
Çocuklar biz bunu kurtaralım. Bu size arkadaş olsun o zaman. Hadi kafasındakini bir çıkartmaya çalışın çocuklar. Hadi çocuklar kurtaralım, sizle arkadaş olsun. Çıkartın kafasındakini. Hadi çocuklar hep beraber çekin çıksın. Aa çıktı çocuklar. Aa gerçekten de Huggy Wuggy değilmiş, gördünüz mü? Sizin gibi bir çocukmuş bu da. İsmi Şura Nur'muş. Çok da güzel bir kızmış aslında. Aslında bizi korkutmak istememiş çocuklar, Huggy Wuggy yapmış onu böyle. Gördünüz mü? Hadi şimdi beraber oyun oynayabilirsiniz. Ne oynayacaksınız?
Kaydıraktan ebelenmiş oynarım.
Hadi ebelemece oynayın o zaman. Ben de...
Ben ebeyim, ben de.
Kim ebe olacak? Gelin bir böyle şimdi.
Bunlar benim.
Hadi saysın o zaman. Ay Huggy Wuggy sandık biz de, çok korktuk değil mi Nehir? Hadi şimdi Abdullah saysın, siz saklanın. Nehir gel sen de saklan anneciğim. Hadi sen de gel saklan anneciğim, seni yakalamasınlar. Tamam mı? Herkes saklandı mı çocuklar? Abdullah bitirdi. Tamam Abdullah hadi. Saklanın çocuklar. Hadi önce kim sobeleyecek? <laughs>
Oynamıyorum ya. Evet.
Ama Yiğit hemen çıktın sen de. Hemen yerinden çıkmaman lazımdı. Hadi ebele Yiğit koş.
Neresi?
O ağaç. Çabuk ebele.
Hayır, benim. Mustafa eve. İlk önce kimi gördü?
Aa herkes ebeledi. Şimdi kim sayacak?
İlk önce o. İlk önce o. Yiğit'i gördü. Gören kişi.
Şimdi kim sayacak?
Yiğit. İlk gören kişi.
Kim almış kim?
Ben vallahi Yiğit'i gördüm.
Nereye gitti Yiğit?
Yiğit geldi. Yiğit kaçtı. Ama ben de bildim. Yenge yenge.
Efendim çocuklar ne oldu gene?
Geldi.
Ne?
Evet.
Doktor Nefario mu?
Evet. Evet.
Çocuklar onun ne işi var bu parkta? Hani bir gösterin bakayım neredeymiş? Aa, çocuklar gerçekten gelmiş bu. Ay kaçın çocuklar, gelin yanından, gelin buraya. Aa, çocuklar bu niye gelmiş buraya? Yiğit gel anneciğim çabuk buraya gel Damla. Kaçın çocuklar kaçın. Aa, kaçın çocuklar, geriye kaçın.
Kaç Nehir Sare, kaç anneciğim, geliyor Doktor Nefario. Kaç kaç kaç. Çocuklar gördünüz mü Doktor Nefario'yu? Bizi takip etmiş.
Evet. Evet.
Hii, aa, biz ne çektik bunlardan ya?
Arkamızdan geliyor.
Hep bizi takip ediyorlar.
Şurada arkamızdalar. Ne yapıyorsun Nina? Ne yapıyorsun?
Şşş, dur kavga etmeyin.
Arkamızdan geliyorlar.
Ay çocuklar onu orada bıraktık, İnşallah gelmez artık yanımıza.
Aa!